Give it to me like.
Selamın aleyküm arkadaşlar. Karlı ve soğuk bir Norveç sabahından selam aleyküm. Aleyküm selam dediğinizi duyar gibi oldum. Arkadaşlar Norveç'e geldik bildiğiniz üzere. Norveç'teyiz. İki araç geldik Ümit abiyle. Ümit abiyle pazartesi günü ayrıldık. Cumartesi pazar yirmi dört yaptık beraber kolegayla. Ondan sonra çil cücüğü gibi dağıldık. Niye? Çünkü aynı yere boşaltmamız yoktu. O gitti Konya'ya, biz gittik Trabzon'a. Öyle düşünün. Onun adresleri yakınıydı. Nereye gitsek kedi gibi dört ayağının üstüne düşer. Bizim adresler dağda tepedeydi. Öyle öyle Scania'ya bak lan hala. İki dorsa takmış geliyorlar. Evet arkadaşlar, o boşaltmalar onun yakınıydı. Norveç'e girdi. Oslo'ya gelmeden boşalttı, bitirdi o. Biz Oslo'ya da boşalttık. Drammen'e de boşalttık. Asker'e de boşalttık. Yüzbaşı'ya da boşalttık. Her tarafa boşalttık biz. Maşallah. Ee, ben dört adres gezdim. dört adres boşaltmam vardı. iki adresten de yükledim, altı. Şimdi depoya geçiyorum. Arabanın yarısını demeyelim de üçte biri falan dolu işte. Ondan sonra on beş. Üçte birini doldurduk arabanın. Şimdi depoya gidiyoruz. Geri kalanını depodan yükleyeceğiz. Sonra nasipse Türkiye'ye dönüş hazırlıklarımız tamam olunca, evrağımız alınca, neymiş bu? Hazır olunca başlayacağız yolculuğumuza arkadaşlar. Hava soğuk Norveç'te. Eksi dört, eksi beş buralar. Biraz kar var. Doğası gereği. Norveç kış ülkesi biliyorsunuz. Doğası gereği yani yapıyor. Ümitcan namussuz vay, öte git aynamı götüreceğim la. Lan yolun ayağına basıp geliyor la. Cızgıya basıp geliyor la. Lan ıcık öteden git namussuz la. Litvanyalı mı Polak mı? Hayret bir şey ya. Evet, Norveç ve doğası. Norveç ve güzellikleri.
Kar her zaman zengine iyi olur arkadaşlar. Kar zengine şömineye iki odun attırır, tırcıya zincir taktırır. Zincir takmadık. Yollarda bir şey yok. Sadece buzlanma var. Ona dikkat ediyoruz çok şükür. Bak gördün mü Norveç değil. Adam şu aşağı atacak arabayla neredeyse la. Harolda'yla. Yongayla yönle. Ne diyor? E on sekiz Holmestas Transfer. Oror taksi geliyor. Lan namussuz sinyalini versene. Bura Türkiye sistemi İstanbul sistemi gibi değil arkadaşlar. Türkiye'de kim aceleci davranırsa göbeğe o giriyor. Avrupa'da o sistem yok biliyorsunuz. Göbekte kim varsa duracaksın, onun çıkmasını bekleyeceksin. Sen öyle gireceksin göbeğe. Buralardaki araçlar hep böyle. Baba Yiğit yedi yüz yetmiş, yedi yüz seksen, Scania, Volvo. Adamların kendi arabası. Biz de kayış Renault'la, horoz Renault'la karın buzun içinde savaş vermeye, mücadele vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tünele mi giriyor dayı? Alo. Tünele girdim, telefon çekmiyor, sonra konuşalım, kapat. Durumlar böyle. Buralarda zaten nüfus yok arkadaşlar, bildiğiniz gibi. yüzde yetmişi zaten nüfusun muhacir. Afrikalı e, zenci arkadaşlar çok burada. Asyalı arkadaşlar çok çekik gözlerden. Irak, İran, Suriye o taraflı çok. Türk de çok Norveç'te. Öyle olunca biraz nüfus artıyor tabii. Normalde mülteci almasa da ayağım şelaleler nasıl donmuş la. Oh. Normalde kendi nüfusları olsa adamlarda nüfus yok denecek kadar az biliyorsunuz. Kristiansand Oslo sağdan diyor. Oslo'ya sağdan gideceğim hacım diyor. Dönün uşaklar, geliyorum ardınızdan. Şu i yirmilere de güzel araba diyorlar ya. Bir tane alacağım hanıma, alabilirsek. Aklımda. Hyundai i yirmi diyorlar. i yirmi. Ee, otobanın üstünden geçtim işte ya. Ben göbekten sol yap. Otobana mı bağlanacak? Hadi bakalım.
Lan dön lan dön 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 dön. Bayağı kar yağmış ya buralara. Kütüklemiş vallahi her taraf. Ama işte Rusya gibi değil, adamlar yolu açıyor, görüyorsunuz değil mi? Rusya'da jet motorlarıyla Moskova'nın havasını ısıtıyorlar adamlar. Yollarını açıyorlar. Eski Su elli yedi uçakların jet motoruyla. Çeçen bölgesi, Dağıstan bölgesi, oralarda da yol yok. Kamazlarla. Deniz kumu atıyorlar şeye, yola. Tuz yok, bir şey yok. Otobana çıktık oğlum, yapıştır. Sollama yasağı varmış usta burada. Durumlar böyle. Şu Burger King'de adamlar da yemek yiyor. Aynı Sapanca'da böyle bir yer var. Adamı çektim bak. Durumlar böyle arkadaşlar işte. Ne yapalım? Geç dayı, neyi bekliyorsun? Geç yani ya. Camda nasıl batmış la. seksen yediye bağladık mı? Bağladık. Oslo altmış sekiz diyor arkadaşlar. Oslo altmış sekiz. Arabamızın dışı battı. Mecburen hava karlı olduğu için her taraf çamur, çaylak, köy yolları. Yapacak bir şey yok. Kuzuyu güden kurdu görür. Polonya'da elimizle yıkadıydık arabaları. Benzinliğe girdik. Şu para atıyorsun da yıkıyorsun ya. Güzel de bir ilaç vardı gerçekten arabaları bak. Dört tane su var. Bir tanesi köpük, beş. Arabaları köpük dedik kabinler Ümit abiyle. Yıkadık. Ondan sonra orada değişik bir şeyler yazıyordu. Çeviriciden baktım. Parlatıcı mırlatıcı yazıyor. Parlatıcıyla en son bir daha duruladık. Arabalar çil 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 yanıyor böyle ya. Çil çil yanıyor böyle ya. Ondan sonra oradan çıktık, nasıl güzel tertemiz ettik arabaları. Norveç'e geldik, manzara böyle abi. Manzara böyle abi, manzara görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Sağda şeyler buz tutmuştu. Akan sular, o şelale onlar hep dağdan, şu dağlardan inen su. Burada her taraftan su çıkıyor maşallah. Abi onlar bile buz tutmuş ya. Nasıl ayaz olduğunu düşünün arkadaşlar. Bak bak bak, görüyor musun? Ya. Başı dumanlı dağlar.
Buralar böyle işte arkadaşlar. Ne yapalım? Norveç, İsveç, İskandinavya ülkeleri çoğu videolarımda da söylüyorum ben. Birbirine benziyor. İçlerinde en katı kanunlar tabii ki Norveç'te. Burası Avrupa Birliği'ne üye de değil. Sınırdan geçişte kontrolleri falan çok. Beni bu servis X-ray, hangar, mangar biraz yıprattılar ama en son bir kahve ikram ettiler sağ olsunlar. Orayı aç, burayı aç. Arka kapakları açtım, bari götürdü odaya. Bir kahve yaptı dedi. Sen burada otur, biz senin işimiz bitti mi çağıracak. Adamlar arabayı aramışlar, daramışlar. Aradığını bulamamışlar elleyem. Ondan sonra arkadaşlar bana dedi kaptan teşekkür ederim, yolun açık olsun. Ondan sonra verdi pasaportumu, pasaportumu yapıştırdım, çıktıydım ben de. Ne yapalım arkadaşlar? Dediğim gibi kuzuyu güden kurdu görür. Bunların arabaları pek hızlı gitmiyor mu? Yoksa gazan basmıyorlar. Yasal sınırları mı böyle seksen beş bunların? Ben bilemiyorum. seksen altı ile gidiyorum. Bunlar yine yola gitmiyorlar. Ben doksana alsam ne bileyim ben, Tesla Model X diyorlar. Adamlar Tesla'ya biniyor kardeşim la. Önümde bir tane dalgavuk var, şu en önde giden var ya dalgavuk tır. O yürümüyor. Tünelin içinde de lan bu ne vuruyor lan? Sağa sinyal vuruyor. Oğlum burada dönecek yeri yok. Ha, tünelin çıkışında varmış. Nereye giden ki oralardan bilmem. Eve mi giden, köye mi giden? Davara mı giden, çifte çıbığa mı giden? Sollama yasağı bitti diyor Allah'ım. Şunları bir sollayayım. Ay. Bunlar niye gitmiyorlar yola abi? Ah bak bak, çift çeker mi çeker. Ne ayaklar bunlar bilmiyorum da. Şu dangalak gitmiyor ya. Şu kilitliyor ortalığı. Aşırı hız diyor. Sola çıktık ya gayrı kancık eşeğin şeye direştiği gibi direşirler. Sollamayla bitmiyor ki, arabaya bak. Kara tren ya. Kara tren ya.
Kara tren, yemin ederim kara tren ya. otuz metre araba mı olur? Tır dediğin yirmi metre, on sekiz metre olur. Nasıl döndürüyorsunuz o arabaları bilmem ki. Ben şu arabayı zor sürüyorum vallahi ya. Yani Norveç işte arkadaşlar böyle. Norveç manzaralı. Drammen yirmi. Biz Drammen'den denizin altında bir tünel var. Drøbak tüneli arkadaşlar. Drøbak tünelinden Oslo'yu görmeden suyun öbür tarafına geçeceğiz nasipse. Evet, on on beş dakika olmuştur herhalde arkadaşlar artık. Depoya gidiyorum. Bugün inşallah yükleyeceğiz. Yükleyip çıkmayı planlıyoruz. Norveç'teyiz. Norveç'te e, yükümüzü boşalttık, yükledik. İzlemeye izle, izlemede kalın, takipte kalın arkadaşlar. Videolarımıza beğeni atın, yorum atın, like atın. Buradan e, bütün abilerime, küçük kardeşlerime selam gönderiyorum Norveç'ten. Allah'a emanet.